Verilen cümlede kaç tane yazım yanlışı vardır? Türkçenin gelişimi için okur yazar oranı artmalıdır. Sanatseverler de buna destek olmalıdır. Eğitim şart kardeş. Sevgili kardeşim, Türkçenin kelimesinde kesme işareti vardır. Bu yüzden yazım yanlışıdır. Ama neden? Çünkü arkadaşlar kural gereği özel isimlerden sonra gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Ve yine kural gereği yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani nin burada kesme işaretiyle ayrılmıştır. Bu yüzden yanlıştır. bir. Arkadaşlar okur yazar birleşik yazılır. Bu yüzden yanlıştır. Çünkü her iki kelimesinde ar, er, r ekleri bulunan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Unutma, etti iki. Arkadaşlar sanatsever de bitişik yazılmalıdır. Bu yüzden yanlıştır. Çünkü ikinci kelimesinde ar, er sıfat fiil eki olan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Unutma, sanatsever de birleşik olmalıdır. Etti üç. Cevabımız D şıkkıdır.